İnsülin direnci ve tip iki diyabette beslenme protokolü. Biz Diyet Time olarak bu dönemi çok önemsiyoruz. Çünkü insülin direnci birçok hastalığın biliyorsunuz habercisi. Sadece kilo almanızda değil, göbek bölgesindeki yağlanma ya da yemekten sonra uykunuzun gelmesi, yemekten sonra inanılmaz bir tatlı isteğinin olmasının yanı sıra birçok organa zarar verebilir. Hatta şöyle bir araştırma var. iki bin kırk beş yılında yedi yüz milyon insanın diyabetle karşı karşıya kalacağı söyleniyor. Şimdi tabii ki bu beslenme profilimiz, yaşam şartlarımız, paketli gıdalar, hareketsiz yaşam ve sanayileşme ile birlikte artan insülin direnci profili bize çok fazla gelir oldu. Biz ne yapıyoruz? Bu multidisipliner bir yaklaşım arkadaşlar. Bir endokrin dahiliye uzmanı artı hareket, spor ve beslenme. İnsülin direncinde ve tip iki diyabette beslenme tedavisi tedavinin yüzde yetmiş beşlik kısmını oluşturuyor. E, fakat burada kan tahlillerine göre reaktif hipoglisemi mi var ya da insülin direnci mi var ya da tip iki bir diyabet mi var? Aralıklı bir oruç mu vereceğiz diyet şeklinde, ara öğün mü koyacağız, ara öğün koymayacak mıyız? Buna kişi bazında karar veriyoruz. E, bu anlamda haftalık takiplerimiz oluyor. İnsülin direnci olan bir insan ya da tip iki diyabeti olan bir insan çok rahat kilo verebilir. Fakat tabii ki normal metabolizması çalışan bir insana göre birazcık daha akıntıya ters yüzdüğümüz oluyor. Ama bu durumda bizim olmamızın, bizim size destek olmamızın çok büyük anlamı var. Sadece bir ilaçla bir şeyler çözülemiyor ne yazık ki. Yaşam tarzı değişikliğini yaparken hayata uydurmak, hayattan da keyif alabilmek çok önemli. Yasakların ve serbestlerin sizi boğmadığı, insülin direncinizi düzene sokmak için, kilo vermek için, aynı zamanda hemoglobin A bir C'nizi düzeltmek için beslenme protokolünü nasıl uygulayacağınızı bilmiyorsanız bize ulaşabilirsiniz.